Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Şöyle bir kameranın ayarına baktım ama sanki biraz puslu gibi değil mi? Işık ayarından mı acaba? Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına bakalım siz yıldızname severleri neler bekliyor. İnşallah bizlerin de duasını Rabbim kabul buyursun. Ben burada öngörülerim ve hislerimle sizlere yorumlar yapıyorum. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına sizlerin merak ettiği, aklınızdan geçirdiğiniz niyetleriniz, dilekleriniz, güzel enerjilerinizle bu falı kim dinliyorsa sizler de yıldızname severler, fal sahibi izleyenler inşallah sıkıntıları bir beğeni tuşuna basan herkesin bir feraha kavuşur diyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olmadıysanız kanala abone olun, beğeni butonuna basın ve buradaki hizmet tamamen ücretsiz. Sizlerin desteğiyle sadece büyümek ve hak ettiğim noktaya gelmek tek hedefim bu. Evet, bugün beni kim izliyorsa dur gör enerjim. Bakalım sizler için neler yorumlayacağız arkadaşlar. Ekrana bakınca niye kendimi böyle görüyorum bilemedim. İzleyince arkadaşlar sizler de dua edin. İnşallah duanız kabul olur. Ben huzura erdim. Bir nazara gelmişlik enerjisi var. Çünkü böyle bir açarken sayfayı ağzım kapanmadı. Böyle bir baş ağrısı, uyuşma yaşadığım söz konusu. Bu dönem yüzünde biraz sararmalar, iştahında bir kesilme olduğunu görüyorum. Bu nazarın etkisi, çünkü bir haftadır ya da bir gün öncesi ya da böyle bir ay öncesi bir kalabalık ortamda böyle bir ailecek gittiğiniz bir yerde bir nazara gelmişsiniz. Ama bu nazar bu dönem biraz daha etkisini göstermiş ve bir baş ağrısı var, biraz iştahla alakalı sıkıntı olduğunu görüyorum. Yüzünde sararmalar var ama endişe etme lütfen. Çünkü sen okudukça yıldızın hemen istediğin dengeye gelecek olduğunu da görüyorum. Kalbinde, zihninde şu an odaklandığında ve çözemediğin bazı sıkıntıların, sorunların olduğunu görüyorum. Ve bu sorunların gerçekten ağzınızın tadını kaçırmış olduklarını görüyorum. Ağzının tadı yok, böyle uykularının düzeni yok. İşine odaklanamıyorsun, elin kolun bazen böyle bir kalkmıyor. Böyle bir kitlenmiş gibi hissediyorsun. Böyle göğüs kafesinde bir çarpıntı, ağrı, bazen bu böyle iki omuzun ortasına da denk geliyor. Sanki bir şeylerin gerçekten orada sizin sinir sistemlerinizi bozmuş olduğunu görüyorum.
Odaklanamıyorsunuz. Halbuki yapmanız gereken çok işler var. Bu işlerin hiçbirini yapamamışsınız. Sanki biraz ertelemişsiniz, biraz askıya almışsınız. Sizlerden ricam lütfen bir silkelenin. Aydınlığa ve feraha çıkmak istiyorsunuz. Tam çıkacağım diyorsunuz, tam iyi oldum diyorsunuz. Bir düşüş enerjisi yaşıyorsunuz. Bunalımlık, sıkıntı, gerçekten bu durum sizde böyle artık gözyaşı, artık böyle bir umutsuzluğa kadar götürmüş. Şimdi siz değerli izleyenlerim hem hane hem de böyle yıldıznamemizde böyle bizlere duru göre enerjimiz neler söyleyecek diye aklınızdan geçiriyorsanız arkadaşlar şu an böyle bir sessizlikle, hayranlıkla izliyorsunuz. Bir feraha çıkmak istiyorsunuz. Bunalmış olduğunuzu görüyorum ama burada sizin güvenciniz, inancınıza değer verdiğiniz, yapmaz dediğiniz bir kişiyle bağlantılı. Artık böyle hiç kimseye güvenemiyorsun. Hemen böyle ilk konuşan kafanda bir soru işareti. Önünde böyle göremediğin, kaygı yaşadığın birkaç durum var. En zayıf yerinden vurmuşlar. Bir kalp sıkıntısı var. Bu ilişki, aşk çok belirgin şekilde görünüyor. Kötü giden bir ilişki de olabilir, iyi biten bir ilişki olabilir. Aile, evladın, bağın, çalışıyorsan işle alakalı olabilir. Buradaki durum tamamen senin kalbine vurmuş. Bu bir ilişki kaynaklıysa ve şok bir etki yaratmış. Bu durum sende bu ortalama böyle 3 gün, 3 hafta ya da 3 ay ya da 3 yıldır bilemiyorum ya da 2023'te olabilir. Kolektife niyet aldım. Bağlanmış, güvenmişsin ki şu anki enerjin yorgun. Ama bir o kadar da onun sana yaptıklarının hesabını da sormak istiyorsun. Aslında sen bir hesaplaşma istiyorsun. Aslında sen burada bir adalet istiyorsun. Sen burada bir güç istiyorsun. Kudretlenme istiyorsun. Ve burada kadrinin, kıymetinin, değerinin anlaşılmasını istiyorsun. Senin hakkın onun yanına bırakmayacak, iki yakası da bir araya gelmeyecek. İlahi adalet var. Çünkü sen burada zulme uğradığın için, burada sana zulüm edildiği için bu kişi her kim ise kendini o kadar haklı çıkarmaya çalışıyor ki, yani bu çevresine olsun, sanki böyle sütte leke var ama onda bu leke yok. O kadar da mantıklı hareket eden egoist bir insan. Yani biraz böyle bir bencil bir insan ve bu ilişki tamamen bir sorumluluk, karşı taraf bu sorumluluğu yerine getirememiş. Aslında bu durum her neyse senin verdiğin değerlerin karşılığını almış olsaydın şu an iki gözün iki çeşme bu maddi ve manevi sıkıntı hem de gelen fırsatları bu kişi yüzünden kaçırmazdın. Yani burada tamamen bir böyle bir Büyük ihtimal böyle bir saçını süpürge etmiş olabilirsin. Birçok ihtimaller var. Ve siz değerli izleyenlerim burada Y, Ö. Ayrıca siz değerli izleyenlerim M harfi de var. Ama bir de V harfi var. Bu kişinin isminde, soy isminde olabilir. Bu sende de olabilir. Kolektifin niyetine baz aldığım için siz kendinizi uyarlayarak dinleyin. Burada eşinize, dostunuza, işveren, patron vesaire. Bu kim ise bunun adında, soy isminde olabilir. Ama burada bakın siz değerli izleyenlerim, herkes hatalı ama kesinlikle onda hata yok. Az laf yapan ve mantık yapan bu kişi tamamen sorumluluk almaktan kaçmış. Senin de gerçekten aklınla çok iyi oynamış. Yani o kadar kurnazlık enerjisi alıyorum ki burada bir şeytan var ve bu şeytan büyük ihtimal ya kendisi ya bu güvendikleri de olabilir. Gerçekten o kadar buradaki durum sahiplenen biri olsaydı sen bu sıkıntıya da düşmezdin, bu borca da girmezdin, düzenini de bozmazdın. Ama sen burada inanmış, güvenmiş, değer vermiş, hayır diyememişsin. Ve halin, vaktin iyiyken, bakın arkadaşlar ben kolektife bakıyorum. İyiyken dediğimi yanlış anlamayın. İyi ki burada herkes senin etrafındaymış. Herkes burada tamamen kapını çalıyormuş. Dostun, ailen, çevren ve daha önce gerçekten çok iyi bir konumdaymışsın. Herkes iyiydi. Herkesin sıkıntısını çözerken, herkese akıl verirken, ağlayanların sırtınızı sıvazlarken, yardım ederken senden iyisi yokmuş. Şimdi derler ya siz değerli izleyenlerim, düşenin dostu olmaz. Sen bu düşüşü sadece uzun bir zamandır yaşıyorsun ama bu düşüşün bir çıkışı kalkışı var. Yeniden ayağa kalkacaksın. Çünkü elinden geldiği kadar sen herkese yetişmişsin. Herkesin yanında olmuşsun. Herkesin tamamen bu kadar güzel emekler vermişsin. O kadar güzel çabalamışsın ve o kadar güzel durumları idare etmişsin ki yetişebildiğin kadar herkese yetişmişsin. Yetişemediklerine de sadece telefondan yetişmişsin. Aslında gerçekten lider bir ruha sahipsin. Merhametli güzel bir ruhun var. Enerjin çok güzel. Hep yanlarında olmuşsun ama bu durumlarda senin yanında olmamış. Aklına kim geliyorsa, kalbin kimi hissediyorsa burada sana bir enerji göndermişler. Bu senin hissettiğin, gözlemlediğin kişi tarafından ve moralin bozuk. Şu an sıkıntıdasın ama sen hem kendinle alakalı bir karar almak istiyorsun hem de hanenle alakalı bir karar almak istiyorsun. Çünkü burada bir kendi işinin patronuydun ya da böyle tekrardan kendi işinin bir patronu olmak için bir karar alacaksın. Güç, kudret ve bununla bağlantılı olarak bir planlar yaptığını da görüyorum. Burada kendi işinin patronu tekrardan olacaksın. Ticari alanda belki de yeni bir iş, belki de burada bir sorumluluk alacaksın. Çok güzel bir kapımız var ve hayatınızla alakalı sıkıntılarınızı da çözeceksiniz.
Çünkü bu kapı size birçok konuyla alakalı destek olacak. Ama bu kapının ucunda iri yapılı bir erkek var. Kır saçlarda böyle sportif yapısı olan olgun bir erkek. Bu erkek sana bu kapıda destek verecek. Moralin bozuk, sıkıntılısın, en dibi gördün ama çıkacaksın. Yani sen tekrardan bir silkelenip ayağa kalkacaksın. Ama bu sana kötü enerjiyi yapan da aklına kim geliyorsa ya bundan da olmaz diyorsun ama emin ol o değil dediğin o kişi, yani bu kişiyi gerçekten tarifte edeceğim ve bunu da belirtmek istiyorum ki ondan öncesi bu sıkıntıları çözeceksin. Yine işlerin güçlerin rast gidecek. Sen bitti demeden de kesinlikle bitmeyecek siz değerli izleyenlerim. Burada asıl merak ettiğinizi şimdi söylemek istiyorum. Çünkü onu burada da belirtmek istiyorum. Elinizde bir dua kitabı var ya da bir dualar ediyorsunuz. Bir yakınlaşan bir yılanınız var. Bu yılan büyük bir yılan ama senden şu an uzakta bir yılan. Ve bu kişi aslında merak ettiğin, hani bana bu kötülüğü kim yapıyor, düşmanlığı kim yapıyor, kim benim aileme, çocuğuma, burada evladıma, işime, ticari alanıma, parama, rızkıma kim zarar vermeye çalıştı, bolluğumu, birliğimi, düzenimi kim bozmaya çalıştı dersen, burada bir bayan ve bu kişi yüzünden negatifliğe maruz kalmışsın. Bu kişi bir kibirli, gıybet eden, ya yüzünde ya da kaş hizasında böyle bir ben olabilir, elinde bir eser, arkadaşlar bir ben, bir yanık, bir leke, dövme bilemiyorum. Mesela arkadaşlar burada bir siz değerli izleyenlerim, böyle geçmişte bir ameliyat eseri olabilir, bir yanık eseri olabilir, bir çizik ama bu kişinin ya elinde ya kaşında bir eser var. Yani böyle bir eser kalmış. Bu kişi gerçekten atalardan da gelen bir kişi de olabilir. Ve bu kişi tamamen böyle dişleri biraz seyrek olarak yansımış bu yılancık. Ve ben bunlara böyle yılancık çıyanlık diyorum ve bunun yanında da böyle iki yüzü tam duran beyaz tenlerde bir kişi ama bu kişi bunun maşası, bu kişi size kötülük enerjisi yapan, dişleri seyrek olarak yansımış ve burada ayrıyetten de bu kötülüğü yapan kişinin yanında da böyle bir iki yüzlü bir enerji görüyorum. Ve bu iki yüzlü enerji de bunun maşası olduğunu görüyorum. Yani burada kurtulacak mısın? Dualarınla kurtuluyorsun. Zaten sen ayılmışsın. Neyin ne olduğunu da görüyorsun. Düşmanı da görmüşsün, dostu da görmüşsün. Ve artık şimdi güçlüyorsun. Artık şimdi yeni bir sayfa, hayat, düzen de diyorsun. Ama benim canımı yakan, kalbimi kıran ve Beni huzura sokan kişiyi karşıma da istiyorum diyorsunuz. Gelecek. Burada ben arkadaşlar böyle bir iki haftalı bir vade görüyorum. Bunlara bir bakın. Çünkü bu durum, bu kişi senin kesinlikle karşına gelecek ve burada sen de bu kötülüklerden, sen de bu negatif enerjilerden, bu nazar enerjilerinden, dualarından kurtulacaksın. Ayrıca de sizin hanenize bir fırsat geliyor. Bu fırsat muradının hasıl olmasıyla bağlantılı ve önüne biri getirecek bu fırsatı. Belki iş, belki kısmet, bilmiyorum ama biri önüne getirecek, oturacak, anlatacak sana. Kabul edersen çok güzel bir kapı açılacak sana. Ve bu işle alakalı olabilir, nasip kısmetle alakalı olabilir. Ayrılma aşamasındasındır. Belki de boşanmışsındır. Geçmişinden nefret edip artık hiçbir şeye geçmişe dair görmek istemiyorsan yeni fırsatlar, şanslar, yeni insanlar, yeni çevreler, yeni olaraklar karşına çıkacak. Bunu da biri getirecek ve bunu da net hissediyor, söylüyorum. Kesinleşik koşmuyorum. Ben hissediyorum arkadaşlar. Burada alırsak evrenden gelen buradaki küçük fırsat dediğimiz ama bir sonraki aşamalarda küçük olan noktalar büyüyor. Ve bakmışsınız ki kocaman bir fırsat olmuş. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bu sizin muradınızın hasıl olması ile ilgili ve önünüzde böyle bir muradınızı ermenle getirecek. Yani bir size el uzatacak. Neredeydi? Kaçırdık arkadaşlar. Bir hayırlı haberiniz var. Hayırlı yollara çıkacaksınız. Yakın çevrenizden biri. Belki bu iş çevresi, belki apartman çevresi, sosyal medya arkadaş bilemiyorum. Bu bireysel değil çünkü. Size birinin değer verdiğini ve bir sevgisinin olduğunu ve bu kişinin gerçekten kalbinin bir beyazlık yansımış. Yani bu temiz kalp, saf ve temiz bir kişi. Böyle bir kişinin fark edeceksiniz. Çünkü size istediğiniz güveni de verecek. Yeter ki bu kişinin elini tutun. Size olan sevgisini anladıktan sonra buradaki yüzünüzdeki gülümseme, kalbinizin saflığı, kalbinizin güzelliği. Siz bu kişinin elini tutarsanız uzun süre gerçekten burada beklediğiniz, uzun süre arzu ettiğiniz güveni de sağlayacaksınız. Sahiplenme duygusunda, burada sevilme duygusunda birçok duyguyu yaşayacaksın. Belki bir uzak mesafe olabilir, yakın mesafe olabilir, bilemiyorum ama ihtiyacın her neyse buradaki tamamen uzun süredir beklediğin, uzun süredir istediğin, ben de artık bir sevileyim, ben de artık bir mutlu olayım, ben de artık yuva kurayım, artık yoruldum, onu düşünmekten, bunu düşünmekten, artık hep yalan, alengülen insanlar, entrikalar, oyunlar, şöyle bir arkana bakacaksın. Belki de o zaman bir karar vereceksin. Çünkü gerçekten uzun süredir ihtiyacın olan, Bu hep kendin zor şartlarda kazanmışsın, kendin yapmışsın, kendin almışsın ve kendin gerçekten isteyen olmamışsın, hep veren olmuşsun ama değer görmemişsin. Şimdi değer görmeye ihtiyacın var. Ve arkana şöyle de bir baktığında hep çıkar için vardığında bunu da zaten iyi bir kişinin niyeti ve saflığı, güzelliğiyle, naif oluşuyla o kadar güzel bir bakışı var ki sizi bu ilişkide sen kabul edersen bu senin kabul olmuş bir duan olduğunu ve masumiyeti göreceksin arkadaşlar. Gerçekten çok masum. Sen daha da masumsun. İkiniz de birbirinizi tamamlayacak ruhlara sahipsiniz. Güzel bir enerji var. Evlilikle alakalı burada siz karar verirseniz zaten hayırlı yollara girersiniz. Burada haneyle alakalı hanenize büyüğünüz de olabilir. Hanenize büyüğünüz bir ziyaret için gelecek ve ama biraz sizi strese sokabilir bu kişi. Büyüğünüz geliyor. Hatta nefesim kesildi arkadaşlar. Belki eşinizin tarafı, belki sizin tarafınız bilmiyorum ama biraz strese sokacak, biraz gelecek, sevilmeyeceksiniz. Çünkü biraz can sıkıntısı bir konuşmalar da yaşanacak. Ama bir sürpriz konu gündeme gelebilir eşinle alakalı. Çünkü ailecek niyet ettiğiniz bir durumunuz var. Bu durumunuz yolla alakalı alım satım olabilir. Bu niyetiniz yer değiştirme olabilir. Bu niyetiniz belki çocuk yok ise çocukla ama çok güzel bir niyetiniz yerine gelecek olduğunu görüyorum. Çünkü bir şeyler sizin tarafınızdan çok hızlı gelişecek veya da uzun zamandır çocuk haberi bekliyorsunuzdur. Belki de çok güzel bir haberle mutlu olacaksınızdır eşinizden gelen. Ama burada bu büyüğünüzün gelmesi bir paylaşım, mal, mülk. Burada tatmin olmayacaksınız. Belki de burada hakkınız olanı, az olanı verecek ama burada tepki göstermeyin. Sonrası zaten adalet sağlanacak aranızda. Bunu da net belirtebilirim. Bir aranızda kırgınlık var ve bu kırgınlık da sizi tanıdıkça, sizin içinize girdikçe bu soğuklukta geçecek olduğunu söyleyebilirim. Mutlu olacağınız eşiniz tarafından bir haber niyetiniz gerçekleşecek. Anahtarsa anahtarınızın onaylanması, devletin kabulü, terfi bilemiyorum arkadaşlar. Ben kolektife niyet alıyorum. Siz ailecek neye niyet ettiyseniz bu niyetiniz amin aldım kabul ettim yazarak 777 yazarak arkadaşlar mühürleyin olacak. Ve bu anahtar onaylanacak. Bunu da halletmiş olduğunuzda değişim sağlanmaya başlayacak. Sağlık olarak lütfen üst solunum yollarınıza dikkat edin. Sağlıklı beslenmeye dikkat edin. Uyku düzeninize, uykunuzu rahat alamadığınız için bu dönem öfke ve sinir üzerinizde olabilir. Bu sizin üzerinize böyle bir hafta, bir 10 gün gibi olabilir ama Sonrası zaten siz de bunu anlayacaksınız. Ya ben kendime ne kadar zarar vermişim uykumdan, yememden, içmemden, sürekli çalışmaktan vesaire. Ama lütfen kendinize yatırım yapın. Siz iyi olursanız herkese bir faydanız olur. Burada en önemli olan sizin zihniniz, üst yolun, solunum yolu, şeker veya tansiyon var ise, kolesterol var ise ya da burada bir fıtık var ise, kas ağrılarınız var ise yine de belirtiyorum, bir hafta bir 10 gün gibi sizi zorlayabilir. Çok fazla burada size sinyaller veriyor yorulduğunuza dair. Bu yüzden kendinizi güçlendirin. Hemen bir an tedbirler alınırsa çok fazla zorlanmazsınız. Siz değerli izleyenlerim, sanki bir ameliyat gibi bir şey mi düşünüyorsunuz? Bir estetik olabilir, belki de ertelenmiş bir ameliyat olabilir. Biraz böyle bir canınız sıkkın, bu anne ya da siz de olabilirsiniz. Böyle biraz tedirginsiniz, bir gözyaşınız da var. Çok lütfen bu konuyla alakalı kaygı yapmayın. Şifa Rabbimden ama bunu ertelemiş de olması da gerekiyor. Günü de yaklaşmış, çok da iyi olacak. Çünkü gerçekten burada iyi olacağına dair işaretler var. Ben bu işaretleri hissederek söylüyorum. Onun haricinde bir sevinç yaşanacak. Bu sevinç de büyük ihtimal tamamen beklediğiniz bir konuyla bağlantılı olabilir. Burada 2 hafta olabilir ve bununla bağlantılı bir mahkemenin sonuçlanacak olduğunu görüyorum. Uzun zamandır beklediğiniz kişi haneye gelecek ama burada avukat mı hakim mi ters ve sinir yapan bir kişi yüzünden sanki biraz sekteye uğramış. Bu dönem bu sıkıntıyla geçirmişsiniz ama bu 2 hafta içerisinde bu mahkeme sağlanacak olduğunu görüyorum ve çok da iyi olacak. Sadece bu kişinin gelmesiyle daha da güçleneceksiniz. Birliğiniz, düzeniniz bozulmayacak olduğunu da görüyorum. Sizleri çok seviyorum siz değerli izleyenlerim. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz değerli izleyenlerim. Sizlerden ricam videoyu beğenin, kanallara abone olun ve bunun dahilinde yorumlarınızı yapın. Yarın ne günlerden arkadaşlar? Cuma değil, Perşembe. Yarın içinde bir sonraki kanalımda, şimdi bunu paylaştıktan, bunu izledikten sonra diğer kanalımızda arkadaşlar Perşembe, Cuma'yı, Cumartesi, Pazarı kapsayan şöyle 4 günlük bir bakım gerçekleştirelim. Hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.